Adam olmayana adamlık yapmak her zaman çok zor gelir. Hayat yalandan ibaret değildir aslında. Gerçeği yalanlarla yıkayan bizim yalan sözlerimizdir. Hayatı yalan yapansa insanın ta kendisidir. Dışarıdan iyiyiz de içimizdeki sıkıntılar büyük. Tamam, hiçbir şey bildiğim yok ama bari arada bir de olsa haddini bilsen diyorum. Biz popüler değiliz, adamız. Bizim durumlarımız değil, adamlığımız beğenilir. Karakterim ve tavrımı birbirine karıştırmayınız. Karakterim kim olduğumla ilgilidir, tavrım sizin kim olduğunuzla. Kimi insan girdiğinde odayı aydınlatır, kimi de çıktığında. Keşkelere çare olmadığını onlarca kez keşke diyerek öğreniyorsun. Gitsen de artık beni bağlamaz. Hani bir laf vardır ya, kendi düşen ağlamaz. Bazı insanları hayatımdan çıkardım. Fakat haberleri yok. Ama olsun, işleri düşünce olur. İnsan bazen büyük hayallerini küçük insanlarla ziyan eder. Ben ağlarken yanımda yoksan, ben gülerken gölge etme. İyi insanlar her zaman kaybediyor. Çünkü onlar her zaman adil dövüşüyor. İki arada bir derede kalmadı hiç gönlüm. Ya sevdim ya sildim. Umrunda olan şeyler her geçen gün azalıyor. Hamurunu bildiğim insanların şekilleriyle ilgilenmiyorum. Fark edilmek için fark yapmak, fark yapmak için meydan okumak gerek. Kırılmış bir kalbin hesabı bu dünyaya ağır gelir. Eğer inceldiği yerden kopmasına izin vermezsen, gün gelir en sağlam yerinden kopar, canın yanar. Sen güçlüsün diyerek sırtıma kocaman dağ devirdiler.
Bazı insanlar çamaşır suyu gibidir. İnsan yıpratmaktan başka bir işe yaramazlar. Hiçbir zaman lüks bir yaşam istemedik. Yanımızda sevdiklerimiz olsun, sokaklarda yaşamaya bile razıydık. Sana kızmıyorum. Sen bu kadarsın, bilmeliydin. Küfür karaktersizlere yakışır. Bizlere ise yalnızca sevmek yakışır. Senin kaprislerini çekeceğime zikir çekerim. En azından çektikçe sevap haneme işlerim. Ayaklarımda pranga var diye yanımda şaklabanlık yapıyorsun ya, İstediğimde prangaları çıkarabileceğimi unutuyorsun. Reçetene yol yazdım, istediğin kadar alırsın. Ömrü bitene kadar sevmeli insan, menfaatleri bitene kadar değil. Kendini dünyalar kadar değerli zannedenlere kısa bir not. Dünya beş para etmiyor. Hayatına giren herkese bir tanem diyorsun. Sen çokluk ile yokluk arasındaki farkı bilmiyorsun demektir. Hayal kurmak için değil, hayat kurmak için sevdim seni. Gözümde küçülmüş insanlarla büyük hesaplarım olmaz benim. İnsan bir kere yaralandı mı, çiçeğin gölgesini bile hançer zanneder. İki dakika insan ol desem, zaman tutacak insanlar tanıyorum. Kırılmış bir kalbin hesabı bu dünyaya ağır gelir. Bazı insanları hayata baktığı pencereden atmalı. Eğer inceldiği yerden kopmasına izin vermezsen, gün gelir en sağlam yerinden kopar, canın yanar. Benim sevdam sana ağır gelir güzelim. Sen ışıltılı gecelere layıksın. Benim karanlık sevdamda boğulursun sen.
Herkesin bir yarası var. Gece kadar karanlık, okyanus kadar derin. Hayata hangi pencereden bakıyorsan, o pencereden yere çakılman dileğiyle. Değer miydi diye aklıma geldi geçenlerde, teğet bile geçmez dedim kendi kendime. Bazı şeyler üzülmeye değmez, hayatı olduğu gibi kabul et yeter. Kaç fırın ekmek yersen ye fark etmez, yoksa mayanda, yoksa mayanda adamlık. Kime kıymet versem, hayatımı kıyamete çevirmesini iyi biliyor. İnsanlar önce kendini, sonra haddini, daha sonra da ne istediğini bilse hiç problem yaşanmayacak. Vereceğimiz değeri hak ettiğinden emin olabilsek, önüne dünyaları sereceğiz de işte, hangi maskenin altında kim var belli değil. Gelecekten bahsedenlerin gidişine hastayım. Kişiliğinde şeref yoksa eğer, ne kadar başın dik yürürsen yürü, gökyüzü dahi yüzüne tükürür. Kör değilim ama canım istemezse burnumun ucundakini bile görmem. Günün adamı olmaya çalışma, hakikatin adamı olmaya çalış. Çünkü gün değişir ama hakikat asla değişmez. Hak etmediğim şeyleri bana yaşatanlara bir intikam borcum olsun. Ya kırdığın kalpte sen varsan, şu andan itibaren alttan alma devri bitmiştir. İncittiğiniz yerden incinirsiniz, haberiniz olsun. Deli gibi severek aklını almalısın kadının. Yarı yolda bırakıp ahını değil. Terazi gibisin, nere ağır basarsa oraya gidersin. Aslında şu hayatta kimseye güvenmeyeceksin. Beyaz gülün gölgesi bile siyahsa gerisini sen düşün. Gidenin arkasından asla diz çökmeyin. Cenaze namazında secdeye varılmaz. Bazılarına verilecek en büyük değer, isimlerinin baş harfini büyük yazmak olur, gerisine değmezler.
İnsanların ne kadar çok maskesi var şaşıyorum. Hangi maskenin altında kim var belli değil. Uzaktan hepiniz iyi insanlarsınız. Ama lütfen uzak durun. Zannetmeyin ki suskunluğum korktuğumdan. Fırtınadan öncesi de hep böyle durgundur. Yolu doğru olanın yükü ağır olurmuş. Namımızın büyüklüğü dostlarımızın büyüklüğündendir. Karanlık geceler bile ismimizi kaybetmeye yetmez. Bir yıldız çıkar, aydınlatır tüm gecenizi. Unutma, sen gitmekle eylem yaparsan, ben unutmakla devrim yaparım. Şımaracak kimsen olmayınca, hayat seni kocaman bir adama çevirir. Yüzüme karşı melek olanlar, arkamdan kuyu kazarak çakallık yaptıklarını düşünüyorlar. Asla unutmasınlar. Ben onların içindeki şeytanla boğuşuyorum. Sabrımın sınırları taştığında hayatımdan silemeyeceğim insan yoktur. Kimsenin ardından koşmayın, çünkü seven insan yan yana yürür. Çakal rüya gördü diye kurdun soyu tükenmez. Tahammülü kalmamış birine hata yapmayın, silerken kendisini düşünür, sizi değil. Aşk ucuz bir insana verilemeyecek kadar pahalı bir hediyedir. Aslında ben seni olduğun gibi kabul ederdim de, sen olmamışsın, sıkıntı orada. Senin gibiler su ihtiyacını ancak tükürdüğünü yalayarak karşılıyor. Ne yaparsın işte. Av ya da avcı olmak mesele değil. Ben şunu hep savundum. Asla avı avcıya götüren bir köpek olmayacaksın. Yemine gerek görmeyecek kadar sözlerine sadık ol. Kral olsan ne yazar? Senin de gideceğin iki metre mezar. Serseri dediğin adamların da bir kalbi var. Sen hanımefendi gibi büyümüş olabilirsin ama o adamların da bir onuru var.
Benim sevdam yalın sevda. Bazen diyorum kendime, ne çok değer vermişim sevdanın kıymetini bilmeyenlere. Ben güçsüzüm, düşerim, ağlarım, canım acır, yaralarım ve kusurlarım var. Sırf bu yüzden insanım, sıradanım. Karakter sahibi olmak, kurduğu cümlenin arkasında duran insanlar içindir. Anladım ki insana yalnızlığını en çok yanındaymış gibi görünüp asla yanında olmayan insanlar öğretiyormuş. Bir tanısan çok seversin diyen herkesten tanıdıkça nefret ettim. Diline hakim olmayan insandan dost, gözüne hakim olmayan insandan da eş olmaz. Açık sözlü insandan korkma, ondan zarar gelmez. Kendini olmadığı bir insan gibi gösterenden uzak dur. Bir gün mutlaka herkesin canı yanacak. Bugün benim, yarın senin. Her insan kaybeder ama sevmeyen vazgeçer. Bil ki aşk kaybettiğinde değil, vazgeçtiğinde biter. Çünkü kırıldıkça değiştim, değiştikçe güçlendim ve güçlendikçe umursamamayı öğrendim. Başkasıyla hayal kuran seninle yuva kuramaz. Sessizce yaşayan kadınlar var. Kendinden başka kimseye zararı olmayan, hüzünlerini gülümsemelerinin arkasına saklayan ve artık masallara inanmayan kadınlar. Yorgunluklarını gözlerinde taşıyan, konuşmaktan bıkmış, içine kapanmış ve hayatı tecrübeleriyle sorgulayan, susan ve anlaşılmayan kadınlar. Gündüzleri nafakası için çabalayan, geceleri yalnızlığına sarılan ve her şeye rağmen yine de inatla ayakta kalan, sevdikleri için yaşayan kadınlar. Saçınızdaki her beyaz ışığınız, akıttığınız her gözyaşı ahınız ve doğruluktan ayrılmayan kalbinizde sizi diğerlerinden ayıran en büyük farkınız olsun.
Ben cehennemin ne anlama geldiğini sevdiklerim canımı yaktığında anladım. Kimse bana günahtan bahsetmesin. Allah'ım, içimi sıkan, huzurumu bozan, beni mutsuz etmek isteyen herkesi hayatımdan çıkar. Beni kıranlar bilmiyorlar ki ben emanetçiyim. Sadece sahibi olan Yaradan'a verecekler acıttıkları bu kalbin hesabını vekil olarak Allah, Allah yeter. Ey hayat, daha fazla yorma beni. Kırgınım, kime ve neden olduğunu bilmeden, belki hayata, belki kendime, belki de kıymet bilmeyen herkese. Karanlıkta tek başına ağlayan bir kadın bilenmiş bıçak gibidir. O her şeyi kesebilir artık, nefesini bile. Sahte gülücükler değil mi bizleri mahveden? Ve sahte yüzlü çıkarcılar değil mi her şeyi yerle bir eden? Ve ben bedenimin içinde sıkışan ruhum için, dişlerimin arasından çıkmayan sözlerim için, gözlerimin içinde ölen yaşama sevincim için ve korkudan yapamadığım her şey için kendimden çok ama çok özür diliyorum. Ben Ömer Hançeri, yüreğinizden sevgi, gönlünüzden merhamet ve o güzel yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmasın. En güzel sevgidir insan sevgisi. Yüreğinizdeki o güzel sevgiyi her daim var edin. İyi ki varsınız, iyi ki benim candan yürekten dostlarımsınız. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Saygılarımla.